Merhaba arkadaşlar, ben K&A Gamers'tan Kerim. Bugün sizlerle birlikte sohbet videosuna başlıyoruz. Çok karıştı. Ama tabi sorularınız olmadığı için sohbet edemiyoruz. Sizden istediğim bu videonun değil. Şu an çektiğim videonun altına sorularınızı yazın. O soruların hepsini teker teker cevaplayacağız. Bu videoda bu arada Minecraft Sade Survival bölümün 7'sinin bölümü. <laughs> Bölüm 7 yükleniyor. Şu an %28 olmuş. Neyse, ona gerek yok. Şimdi Bandicam'i de kapatalım. Bu da videolar, onu da kapat. Evet arkadaşlar, bugün işte sohbet videosuna başlayacağız. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ama o yüzden buradan açayım şunu bir. Bu arkadaşlar. Bu. Eray diye bir arkadaşımız var bizim. Kendisine video çekelim dedik ve çektik. Şimdi sesi gelir mi onun tam bilmiyorum. Yani videonun sesi gelir mi bilmiyorum. Arkadaşlar videoda şimdi göstereceğim. İşte arkadaşlar az önce duyduğunuz gibi Eray'ın sesi geliyor. Ama benim render yaparken kullandığım program olan Camtasia Studio. Camtasia Studio'ya girince videoyu atınca Eray'ın sesi yok oluyor. Gelmiyor Eray'ın sesi. Bir tek benim sesim geliyor. Ama videoda Eray'ın sesi de var. Böyle atsam mı atmasam mı diye düşünüyorum. Zaten ama o kadar güzel olmamıştı. Bir sürü hata yaptık arkadaşlar. Sesim karıştı az önce galiba. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu video o kadar güzel olmamıştı. Aslında olmuştu ama Eray yeni başladığı için hep yenmiştim. Zevki çıkmamıştı. Bir de hep hata hep hata. Bir game modda kalırım. Hep game modda kalırım. Sonra bir şeyi ayarlamayı unuturum falan. Çitler yanar. PvP arenamızı kendimiz yapmıştık. Berbat oldu o da. Öyle arkadaşlar. Atsam mı atmasam mı diye onda da karar veremedim. Bu arada kaç GB olmuş? Kaç GB diyorum ya. 3 dakika olmuş neredeyse. Tam olmamış tabi. Şu an bir bakayım. Bu da %30 olmuş daha ya. Bugün de upload hızım düşmüş herhalde. Bu arada arkadaşlar saat sabahın 6'sı. Sesim az gelebilir. Çünkü konuşmuyorum gibi bir şey. Evde herkes uyuyor. Bugün okula gitmedim. Normalde Skype'tan... Of, çok feci takıldı. Eray bu arkadaşlar. Tabi resmi yok.
Eray'la video çekecektik ama çevrim dışı okulda. Ahmet çevrim dışı, o da okulda. <laughs> Resmini de görmüş oldunuz. Ama yani bu değişik bir şey. Umut da okulda. Onu da tanırsınız. Bu da Emircan. Bununla video çekmeye çalıştık. Ama beceremedik. Yaş 24. <laughs> Resimden de belli oluyor zaten. Yaşı 24 yaşında. Peki Eray kaç yapmış? Doğum tarihini göstermiş sadece. Ben kaç yapmışım acaba? Sıktığım için ben hiç belli olmaz. Neyse arkadaşlar, Skype adım da bu. Direkt bunu yazarsanız Kerim 12912. Ben çıkıyorum. Galiba. Bilmiyorum, şu an emin değilim. Veya direkt böyle ki kendimde çıkıyor mu ama onu da bilmiyorum. Kerim Tüfek. Skype'da ara. Tabii kendimde çıkmam. Direkt çıktı. O ben değilim. Resmim Ronaldo'nun resmi zaten gördünüz. Skype'de eklerseniz kabul ederim. Hatta sizinle video da çekebiliriz ki PvP videolarını sizinle de çekeceğiz. Bu videonun altına eğer katılmak istiyorsanız PvP'lere onu da yazabilirsiniz. Bir de bize küçücük bir isteğimiz var sizden. Güzel bir PvP arenası yapın. Ama devreli olmasın. Güzel bir arena olsun. Ben aradım. Hiç güzel arena bulamadım. Bu arada videoyu uzun da tutmaya çalışıyorum. Yani dediğim gibi bu videonun altına arenanızı yaptıysanız onun indirme linkini veya güzel arena biliyorsanız onun indirme linkini yazabilirsiniz. Ondan sonra sohbet etmek istiyorsanız cevaplı sorularınızı yazabilirsiniz. Ve de canlı yayında mı sohbet edelim onu da soruyorum. Ama şu anda mümkün değil gibi bir şey. Ama canlı yayında da sohbet edebiliriz. Hiç sorun olmaz. Ondan sonra bir de PvP'ye katılmak isteyenler adını, soyadını, Skype adını, Minecraft adını ve yaşını söylesin. Yani yorumlara yazsın. Yaş fark etmiyor arkadaşlar. O yüzden sıkmayın. Yani biz de o kadar şey değiliz yani. Büyük değiliz. Bu arada arkadaşlar PvP'ler nasıl olur? Eray, ben, Ahmet mikrofon alırsa o da gelir. Bir de siz. Tabi isteyenler. Her hafta iki kişi alacağız. Her hafta çarşamba günü PvP videosu çekeceğiz. Bu arada az önce elim mikrofona vurdu. İnşallah ses gelmemiştir. Her hafta iki kişi alacağız. Çarşamba günleri PvP videosu çekeceğiz. Videoda cuma günü yüklenir. Çünkü sade survival videolarımız da var. O yüzden Başka ne söyleyebilirim? Yine elim vurdu <laughs> mikrofona. Neyse, elimi oradan çekeceğim. Ondan sonra işte öyle arkadaşlar. Tekrar etmeme gerek yok artık zaten. Ama arkadaşlar, Skype adınızı ve gerçek adınızı yazmayı unutmayın PvP'ye katılmak için. PvP nasıl olacak derseniz, önce bir kişi Eray'la kapışacak. Sonra öteki kişi Ahmet'le kapışacak. Yenen iki kişi kapışacak. Onlardan yenen de benle kapışacak. <laughs> Çünkü ben ilk başta kapışırsam kesin yenilirim. <laughs> O yüzden ilk kapışmayı istemiyorum. Videoda zaten 7 dakika olmuş. Keserim falan bazı kötü yerleri. O yüzden sorun olmaz. Zaten nedense çok gigabyte kaplamadı. Herhalde o değildir. Çünkü normal videolarımız. Tabii Fraps'lı olan videolarımız. Bu arada arkadaşlar, videonun kesilme imkanı yok. 605 GB yere kaydediyorum. Ama Fraps herhalde çok büyük gösteriyordu. Bakayım. 4 dakika 3 GB. Yani 12 dakika 8 GB. 4 dakika 3 GB ise bu oldu 8 dakika. Yani bir 6 GB'a yakın oluyor. 6 GB olmuyor, 5 GB oluyor. Çünkü tam 3 değil ve de tam 8 değil. Hatta bir videoda bakabiliriz. Yerel yeni birimde mi? Neyse. Bakayım, PvP bu. Aynen 260 MB. Hayret, yani çok düşük bence. Bu arada arkadaşlar, önerdiğiniz video çekme programı da varsa Fraps'la Bandicam hariç ikisini de denedim. Bandicam her türlü daha iyi ama Fraps berbat bir şey. Bu arada arkadaşlar, Camtasia Studio'nun da full sürümünü satın aldım. Yani 30 gün süresi vardı. Ben program arıyordum. Denedim denedim. Bana güzel geldi. Satın aldım. Bir de başka ne söyleyebilirim arkadaşlar? Oynamamızı istediğiniz oyunları multiplayer'ı varsa eğer veya yoksa. Mesela arkadaşlar, Rising World çok güzel. Minecraft'ın biraz güzeli, biraz değil bayağı bir güzeli. Videosunu izleyebilirsiniz. Onu oynamak istiyorum ama ne kadar beğenilir? Minecraft şimdi daha çok bilindiği için yani beğenilir mi onu da düşünüyorum. İşte öyle arkadaşlar. Videonun da 32'si yüklenmiş. Bizden bugünlük bu kadar. Videonun altına sorularınızı yazmayı unutmayın. Eğer PvP arenası yaptıysanız onun linkini atın. Ya da bu, güzel bir PvP arenası. PvP arenası bulduysanız onun da linkini atabilirsiniz. Fark etmez. Ve Skype adınızı falan yazıp bizim PvP videosunda yer alabilirsiniz. Hatta bir tek Skype adınızı yazın. Biz sizle iletişim kurarız. Oradan öğreniriz diğer bilgilerinizi. Eğer yazmak istemiyorsanız yorumun altına.
İşte öyle arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı unutmayın. <laughs> Neyse öyle bitiriş olmaz. Yani atmak istiyorsanız yorumu atın. Sorunuz varsa atın. Ve iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.